وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ اِلَّا لَهَا مُنْذِرُونَ. Bununla birlikte hangi memleketi helak ettiysek, onların üzerine bir azap indirdiysek muhakkak o memlekete bir uyarıcı gönderdik. Allah bakın ne kadar güzel bir ayette haber veriyor. Biz bir memleketin üzerine bir azap indirdiğimizde, gökten azap yağmurlarını yağdırdığımızda veya yerden bir deprem çıkarttığımızda, o memleketin altını üstüne getirdiğimizde iyi bilin ki bu azabın öncesinde bir uyarıcı gönderdik. Bir elçi gönderdik, bir Resul gönderdik, bir peygamber gönderdik. Gelen peygamber onlar içinde bulunduğu şirkten, karanlıktan aydınlatmak istedi. Ama onlar dinlemeyince, baş kaldırınca o memleketi yerle bir ettik, azap indirdik üzerlerine. Ama o azap öncesi mutlaka onları uyardık. O zaman ne gördük burada Adem kardeşim? Allah bir kavmin üzerine azabı indirmeden önce bir uyarıcı gönderiyorsa, bir Müslümanın bir Müslüman kardeşini tehdit etmeden, tekfir etmeden önce ona hüccet götürme zorunluluğunu anlıyoruz. Çünkü Allah kavimlere merhamet ediyor ve bir elçi gönderiyor. O halde biz Müslümanların da, bilmeyenlerin de cahil olanların ne yapmalıyız Ali kardeşim? Onlara dinimizi götürmemiz lazım. Bir hüccet taşımamız lazım. Bir memleket o halde bir elçiyle muhatap olmadan, kesinlikle vahiyle muhatap olmadan önce helak olmuyordu. Ayet bu gerçeği ortaya koyuyor. Biz bir memleketin üzerine bir azap indirdiğimizde, gökten azap yağmurlarını yağdırdığımızda veya yerden bir deprem çıkarttığımızda, o memleketin altını üstüne getirdiğimizde iyi bilin ki bu azabın öncesinde bir uyarıcı gönderdik. Bir elçi gönderdik, bir Resul gönderdik, bir peygamber gönderdik.
في خاطري قهر من دنيا فظيعة، دنيا غريبة صديق يطعن خويه، يلعب ويرسم بخطة جديدة، والوفي للأسف كان الضحية، والوفي للأسف كان الضحية. يظهر لحب وحنية وطيبة، ومن وراء ظهره يلعب بسرية، يركض ويتعب ويسعى من أجله، وله مطامع والله يا نصر.